İşletmelere verilecek nefes kredisinde başvurular başladı. Hazine ve Maliye Bakanlığı öncülüğünde hazırlanan nefes kredisi, küçük ve orta ölçekli işletmelere can suyu olacak. Firmaların yararlanacağı krediye başvurular 1 Haziran itibariyle başladı.
Adı üstüne nefes kredisi olan bir kredi, esnafımıza ve KOBİ'mize bir can suyu niteliğinde olan bir kredi. Adı üstünde hem nefes olacak hem de işletmenin genel giderini karşılaması açısından da çok önemli bir fırsat olacak bu kredi.
Kredi yıllık cirosu 10 milyon liranın altında olan ve 2020 yılı cirosunda %25 kayıp yaşayan işletmelere verilecek. Krediden ticaret ve sanayi odalarına üye işletmeler yararlanacak. Buna göre 2020 yılı cirosu 1 milyon lirayı aşmayan KOBİ'ler azami 50 bin lira, cirosu 1 ila 10 milyon lira olan KOBİ'lerse azami 200 bin lira kredi kullanabilecek.
Bu nefes kredisinin ön şartlarından birisi de zaten işletmenin genel giderlerini harcamak üzere kullanılmasıdır. Bundan kasıt şu, bu pandemi dolayısıyla kapalı olan işletmelerde işçilik giderleri, fatura ödemeleri, çek ödemelerinin bu nefes kredisiyle karşılanması amacıyla bu kredi ihdas edildi. Tabii ki de KOBİ'lerimiz, esnaflarımız bu krediyi dört gözle bekliyorlardı. En önemlisi kredinin hazine destekli KGF kredisi olması. Burada kredi kullanacaklar herhangi bir kefalet yüküne katlanmayacaklardır.
Firmalar üye oldukları oda ve borsalardan alacakları üyelik belgesiyle banka şubelerine başvurabilecek. İşletmeler üyelik belgesini oda borsalara gitmeden çevrim içi ortamda e-belge olarak da alabilecek. Nefes kredisi 10 bankanın katılımıyla sağlanacak. Kredi 6 ay geri ödemesiz dönemli olacak ve ödemeler 12 eşit taksitte yapılacak. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Kredi Garanti Fonu işbirliğinde verilecek kredinin faiz oranı yıllık %17,5 olacak. 2021 nefes kredisi salgının ekonomik etkilerinin sınırlanmasına katkı sunmak ve KOBİ'lere uygun koşullarda finansman desteği sağlamak amacıyla hayata geçirilmişti.